Çekil.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Orhan Topkaya gibi giriş yaptım. ÇAYIRALAN köyümüz salı günü bugün. Pazarımız var. 01 02 2022. İyi seyirler.
Çek de çek.
Mazot fiyatlarıyla benzin fiyatı, mazot benzini geçti. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hayırlısı. Ben ekmeğimi bedava almayayım da siz komisyon alın.
Allah herkesin hayırlısı versin ya Rabbi. Ha şurayı temizleyin, kuşlar gelir hemen.
Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları.
Aleyküm selam. Çay içelim beyefendi.
Enişte bir çay alayım.
Evet hocayı alttan çek.
Evet. Bu da memleketimizin meşhur hocası. Herkesin bir gün Çayranlı olup herkesin bir gün tanışacağı kimse. Son görevlerini, yani millet aşağıya gidince, hani sanayinin karşısına gidince en son işlemi genelde hocam yapıyor. Selayı da genelde hocam okuyor.
Mezara da hocam gidiyor.
Mezara da hocam gidiyor.
Başka hiç kimse gitmiyor.
Yok, gidenler oluyor. Tebardara giderse ben zıplayacağım zıp zıp. Hocam bir şey derseniz.
Tebardar giderse zıplayacak.
Üstüne, toprağın üstüne çıkacağım. İyice toprak şey yapacağım. Hocam bir bakar mısınız lütfen?
Buyurun.
Karadenizlisiniz.
Evet.
Çayran'da ikametgah ediyorsunuz.
Evet.
Çayran güzel ama değil mi?
Güzel, seviyorum Çayran'ı.
Biz de sizi seviyoruz hocam.
Çayran'ın insanları seviyorum.
Biz de sizi seviyoruz hocam. Daha başka diyeceğiniz bir şeyler var mı hocam? Yani
Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum ki.
Sağlık, sıhhat.
Yani selam, kelam.
Sevenlere selam olsun ya.
Teşekkür ettik hocam.
Evet, Çayıralan'da pazar yerindeyiz.
Evet.
Pazar kardan dolayı pek kimse yok ama hummalı bir çalışma var.
Bastır, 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 bastır.
Yaprağım bundan kaç lira koyacağım?
Tamam yaprağım. Bas abi, bas abi, bas, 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 bas.
Yaprağı kenara koyuyorum.
Ya o yandan arı koyabilir.
Burası ÇAYIRALAN Pazarı'na hizmete geldik. Çayıralan Pazarı'na hizmete geldik abi.
Halkımızın gelmesini bekliyor. Bak, şu anda pazarımız açık, yollar açık. Tamam mı?
Bir saniye abim, şimdi söyle.
Şu anda bak ÇAYIRALAN pazarı açık. Yollar açık, hava güneşli. Çok güzel yani. Herkesi pazara davet ediyor. Kardeşim bak biz gittik aldık geldik. Her taraf açık. Ha.
Teşekkür ettim abim. Pazar videosu diye çekiyorum ama 5-6 araba var.
Gene buna şükür. Geçen hafta kimse yoktu.
Bu hafta abim?
Bu hafta da 5-6 kişi. Haftaya inşallah kimse, herkes gelir.
Hayırlısı.
He, hayırlısı inşallah. Allah'tan hayırlısı. Ahmet abi uğurlar ola.
Tamam mı?
Konuş İsmet abim, sen de hiçbir şey demiyorsun yani.
Ne diyor? Konuşak mı? Röportaj mı yapalım?
Selam söyle abi, selam kelam de.
Adam gibi adamlara selam olsun. Hadi.
İşin gücün rast gelsin abi.
Çok iyi. Şöyle ara verelim aynen. Videoymuş, videoymuş.
Arabaya doğru.
Çok güzel.
Şuna doğru var. Adem
Evet, salı günümüzden Fatih hocamdan,
Aynen. Merhabalar.
Adem abimizden, evet. Herkese selam söylüyorlar.
Herkese selamımız var buradan. Çayıralan'a.
Kendinize iyi bakın.
İlhami hocamı bul Devrim. İlhami hocam da bak bu işleri çok iyi beceriyor.
Şu arkadaşım da çekmiyordu.
Halis abi bir şey diyecek misin?
Bütün Yozgatlara selam olsun.
Ben Çayıralanlar olarak şey yaptım abi.
Evet.
Aynen.
Evet, videomuzun kapanış kısmında Kadir abimizle Yusuf abimizi, Çoban Yusuf, Kadir abim. Kadir abim bir şey der misin?
Çoban Kadir diyor, o da çoban.
Öyle bilmezler abi. Çok Kadir diyebilirler. Şimdi Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağız? Kadir abim bir şey der misin? Kadir abim.
Kadir değil ha şunlara bir şey.
Kadir abim bir şey demiyor. Bize küsmüş. Bugünkü videomuza son veriyoruz. İnşallah izlersiniz.
Öyle öyle. Birden?
Maçadan.